O zaman ben de eritilmiş olanları alıyorum ben daha çok ya. Ekstra silah da alalım yanımıza.
Hı hı.
Kuzey çünkü uzakta yani. Ama önce malzemeler. Nil hepsini almışsın vallahi be.
Valla birçoğunu aldım da alamadıklarım da var ya.
Dur bakayım. Şunlar lazım olur. Atı almıyorum. At inanılmaz ağır. 50.
Ne?
Atı almıyorum. At yavrusu var ya, tay.
Orada buluruz abi. Orada çok ya.
Ha, tamam.
Şeyi alalım. Blacksmith'i komple alalım mı acaba? Orada yapmaya uğraşmayız.
Olur.
Neyi Blacksmith'i komple al.
İçindekiler var tabi.
Yürüyebiliyor musun?
Hı hı.
Ha, çok ağırlaştı.
104 oldum ya.
Tamam bırak bir şeyleri.
Bırak bir şeyler ya.
Dandik şeyleri atayım üzerimden.
Pahada ağır, yükte hafif tüm malzemelerimizi almıştık. Aynı zamanda üretim tezgahlarımızın bir kısmını da götürmemiz gerekiyordu. Bu yüzden yine taşıyabildiğimiz maksimum sınırda malzemeyi almaya çalıştık. İçimizden birinin tüm skill'leri sıfırlayıp sadece taşıma kapasitesine vermesi gerekiyordu. Böylelikle taşıyabildiğimiz maksimum oranda malzemeyi bir sonraki başlangıç evimize götürebilecektik. Yol uzun olacaktı, zorlu olacaktı ve pek çok çatışma yaşanacaktı. Ama kararlıydık. Kuzeye ulaşmamız gerekiyordu. Tamam mıyız? Gidiyor muyuz?
Hadi gidelim.
Ben ekstra bir şey alabilir miyim diye bakıyorum da.
Şu anda bir...
Ben hiç
Hadi hadi gidelim. Çok fazla şey yapmaya gerek yok.
doğru düzgün işe yarayan bir şey almadım ya. Hep eritilmiş malzemeler var.
Şurada 500 deri var. O önemliydi ama.
Tatlım deriyi yukarıda da toplarız zaten. Hadi.
İzole, izole.
İyi tamam hadi gel oğlum. Tamam.
Haydi let's go.
Geldim.
Bakalım nereden gideceğiz.
Sen
Buradan sağa dönüp nehrin şu baktığım yön var ya, onun sağından yukarıya doğru çıkacağız.
ya,
O beyaz ejderha var ya.
tamam.
<clears throat>
Of.
Oradan çıkacağız.
<clears throat> Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
Aa,
Bu boss galiba.
yok o değil. Aa, boss'muş lan. Harun kaç. O boss yukarıda sanıyordum ben. <laughs> Değilmiş.
Neyse öldürmüş olduk. Level aldık işte.
Gecenin köründe kuzeye yolculuğu başlatmış olduk. Neyse en azından vardığımızda gündüz olacak yani.
Aynen. Çok uzun sürmüyordu değil mi ya? Bunun geceleri.
Yok, bir 5 dakika mı ne maksimum.
5 dakika o iyiymiş. Bana malzeme çıktı ya. Değil mi? Hadi bakalım.
İyi, gündüz oluyor.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
Aşağı indim ben gene. Şu kasabadan, şuradaki şeyden, köyden geçeceğiz. Direkt doğrudan geçelim değil mi? Hiç sataşmayalım. Zaman kaybetmeyelim.
Yani zaman kaybetmeyelim istiyor. Yoksa keseriz.
Ben agroyu çekiyorum üzerime.
Lan! Manyak mısın?
Harun sıkışmadın değil mi orada? Heh. <laughs> 50 kişi geliyor. <laughs> Koşun koşun.
Aa bak şunları sırtlarında şey olanlar var ya. Üçüncü seviyelerini abi dövelim onları.
Tamam.
Dövün.
<laughs>
Toplu toplu şey çıkıyor.
Dövün.
Aynen aynen.
Alchemy falan filan çıkıyor bayağı.
O bir de dünya kadar taşıyabiliyor değil mi?
Aynen.
Ama işte bu Heh.
Mesela ha, gitmiş o bak. Kesip baksaydık içinde ne var diye de neyse yukarıda vardır bir sürü.
Yukarıda eğleniriz ya. Daha iyileri var.
Ondan sonra neydi adamın ismi? Admin buralara ışınlanma şeyleri koydun mu acaba ya?
Koydu var.
İyi de biz bileziğimiz yok ya.
Yok burada yakındakini alalım dedim.
Ha.
Neyse.
Burada?
Uçurum mu? Şuradan karşıya bak, şuradaki kara kuleler var ya. Oraya doğru geçeceğiz.
Hı hı.
Aha bu boss var, dikkat edin. Harun arkandaki boss.
Ay bunun da mı boss'u var?
Varmış bak, gözleri sarı sarı parlıyordu. Gel bana doğru gel.
Hı? Hı?
Ulan nasıl sıkıldım onu ya.
Ulan sen nereden çıktın bu?
Siz kaçın abi. Şu agrosu bana dönsün de. Of kötü vuruyor, öldürecek beni ha. Kaçın abi kaçın.
Yerdik gerçi onu da. Neyse uğraşmayalım şimdi.
Canım biraz düzelsin o zaman yiyelim. Yarı gücü kaldı. Benim de yarı gücüm var da. Aa. Bu arada yatak yapmadık ha. Yatağı yapmamız lazım. Ölürsek
Aynen.
Hakikaten ha. Üstünde kimin yatak var? Atsın buraya bir yere.
ot yatak yapalım ya. Geldim dayan.
Çok pis vuruyor ya. Bu arada aloe veralar bendeydi galiba. <clears throat> Verebilirim istiyorsanız.
Of öleceğim.
Ilgar.
Hı.
Şuraya bir tane aloe vera attım, al istiyorsan.
Ölmek üzere. Of beni öldürecek. Öldürecek. Oh son saniyede.
Ne çıkıyordu bundan ya?
Canın var mı?
Aloe vera bitti bende. Odun var mı bende? Yok.
Odun var.
Ben buraya niye tırmanamam? Ne oluyor be, beni kovalayana bak. <laughs> Ilgar sana geldi.
Manyak ya. Hareketlere bak. Yürü lan. Bak bak.
<laughs>
Öyle kalırsın işte. Hı? <laughs>
Ay. <laughs> Kaçın.
Ya kız beni yiyecek.
Sinirlerim bozuldu.
Ağırdım. Ne varsa attım kaçtım valla.
Vallahi biraz
<laughs>
Sinirlerim bozuldu.
Gidip onu niye çektim buraya?
Çekmedim ya. Aloe vera topluyordum ben orada masum masum ya.
Ha.
Ha bak gitti.
nerede gitti be? Dolanıyor orada.
Böyle geliyor.
Gitme gitme.
O koca Totolu'ya bak. Nereden lan?
Atlayamadım ya.
Buraya kadar kovaladı psikopatlara bak ya.
Belli olmaz mı?
Bak şimdi geri gidiyorlar bir de. Manyak ya. Arkadaş ne macera dolu bir yolculuk oldu.
<laughs>
Aha burası boş.
Burası da boş. Yok, şuradan atlamak gerekecek.
Duvara tutunup ineceğiz.
Vallahi önceden yürek yiyen kim?
Duvarda asılı kaldım ben.
Geldim Harun. Güzel. İyi. Oh. Şöyle soldan soldan gidelim ya. Şehrin içine daha fazla girmeyelim. Sürekli adam çekeceğiz diyorum da her yerde adam var. Gene sola.
İşte yapacak bir şey olsun.
Buradan da sola. Daha fazla agro çekmeyelim yoksa hiçbir şeyimiz kalmadı yani.
Ya, geliyorum arkanızdayım mı?
Staminam bitti, yavaşlıyorum şu an.
Tamam ben tutuyorum. Aha!
Oy bana niye vuruyorsun oğlum?
Sen ne ara o başlığı taktın?
<laughs>
Adama kanama verdik bir de, koşun tamam.
Yani ama sen de şimdi Harun haksızsın yani.
Aa.
Kusura bakma.
Kaç Nil kaç.
Çıkış yok ya. Ben size söyleyeyim, yanlış geldim.
Şaka yapıyorsunuz.
Buradan çıkış yok.
Hadi sıkıştırdılar bizi.
Oha.
Hadi bakalım.
Burası sıkıştık. Ya öldürür, bu bir şey değil.
Neyse bunlardan korkulmaz ya. Çıkmaz sokağa girdik ya.
Sağdan bir yerden çıkacağız.
Sağdan bir yerden. Kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmaz derler ya o misal.
<laughs> Dur bakalım.
Evet.
Az kaldı herhalde ya, bilmiyorum.
Şurada aradan mı çıkıyoruz, yukarıdan mı?
Geç.
Galiba evet.
Aa, var evet. Abi buralara da çok güzel base'ler yapıyor adamlar.
Burayı kapatmışlardı ya bir ara, hatırlıyor musun?
Hı.
Adam bunun içine yapmış yani base'i.
Yapılabilir aslında. Ha.
Ama kuzeye uzak işte. O şey tarafına yakın olan yer lazım.
Aynen. Aynen.
Neydi? Ana neydi ya? Mavi şeyin ismi neydi? Unuttum.
Bilmem, ben de unuttum şimdi.
Ne ya?
Meteordu. Ne meteor?
Şey ya, yıldız değil.
Ha, yıldız taşı
Ha,
Ha işte.
mıydı?
burada şey var.
<laughs>
Burada light var.
Ve işte kuzeye gelmek üzereyiz. Topografya değişiyor. <laughs> Söyleyemedim de.
Çok güzel ama be.
O obelisk nerede? Ben de oradan alayım bir şeyi.
Şu yukarıda.
Obelisk yok da abi şey var orada.
Ha, taş ver, tamam.
Lahit. Aynen. Lahit.
Bizim eski tarafa doğru mu gidelim?
Biz neredeydik?
Şeydeydik. Sol tarafta nehir var ya.
Hı hı.
Sonunda kuzey topraklarına ulaşmayı başarmıştık. Geçtiğimiz köyler, kasabalar ve bizi öldürmeye çalışan yaratıklar arkamızda kalmıştı. Fakat kuzey tüm ihtişamı ve zorluklarıyla karşımızda duruyordu. Buradaki NPC'ler teke tekte alınamayacak kadar güçlüydü. Ve yaratıklarsa çok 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 daha fazla zorluydu. Kuzeyin derinliklerinde buzul devleri karşımıza çıkacak. Yanardağ etrafındaki insanlar bizi durdurmaya çalışacak ve iskeletlerle savaşacaktık. Ama yine de kuzeye olan bağlılığımızdan kopamıyorduk. Geri dönmüştük.
<chuckles> O seninkini kırmasın.
Bağırıp bağırıp duruyor.
Neredeyiz? Daha çok yolumuz var. Nasıl olsa ama sınırına yapacağız ya. Yani kuzeye, karlı bölgeye tam ayak basmayacağız.
Aynen.
Şeyi hatırlıyor musunuz? Bir önceki, artık bir sene mi oldu oynayalı? Göktaşı düşüyordu bizim base'e.
Hı. Aynen.
Ha, aynen aynen. Tepedeki karlı.
Delik deşik oluyordu. Ben tamir ediyordum sürekli.
<clears throat> Aynen. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O base'i yıkamadılar.
Yıkamadılar mı acaba? Yıktılar mı yoksa sonra?
O bezi patlattılar ya.
Patlattılar mı?
En son patlattılar galiba.
Ne?
Hatırlıyor musun?
Evet, karşı dağa mancınık kurmuşlardı.
Ha, işte oraya da şey yapsaydık bizim hatamız olmuştur.
Ya o ara bırakmıştık biz zaten.
Tabii canım. Ben zevkine giriyordum ya. Ya bu şeyi yapmaları lazım ama. Evet, klan arkadaşlarını falan böyle biraz daha uzaktan görebilmen lazım. Adamın dibine geliyorsun, ancak görüyorsun ismini.
<clears throat> Aynen. Üstünde isim yazılı bir şekilde koşabilirler aslında bence de.
Sanki eskiden öyle değil miydi ya? Öyleydi.
Uzaktan da. Yakından öyle koşuyorsun bak yakına gelince. Uzaktan öyle değil.
Hayır, ilk kurduğumuz ev.
Burada Snow Hunter var. Onu bulmamız lazım. He?
İlk kurduğumuz ev.
Bizim ev burada değil miydi ya? Şurada bir yerdeydi.
Gelin gelin ben.
Bizim ev buradan tepeye çıkıyordu. O zirveye yapmıştık.
Aa, çok iyiydi ama o ya.
Aynen. Bak şimdi.
Olmadı oraya da bir tane base atarız sonra.
Yaparız gene ya.
<chuckles>
Aynı yere yapmak istemiyorsanız başka yerde buluruz tabii de.
<clears throat> Yo, aynı yere yaparız ya. Yine eğlence olur.
Şu kampı da es geçin. Uzaktan geçin.
İyi malzemeleri orada saklarız. <chuckles>
İşte bizim daha.
Şeyin eski şeyin şerefine.
Buyurun bizim daha gençler.
Hadi bakalım. O zaman buraya bir 3'e 3.
İstiyorsanız buraya bir tane yapalım abi. 3'e 3.
Aynen. 3'e 3 atalım.
Ondan sonra
Hemen şeylere başlayalım.
ulan kütükmüş o, ayı sandım, ödüm koptu ya.
<clears throat> Ben bunlara vuramayacağım. Burada oluyor oluyor.
Olmuyor.
Nasıl olmuyor ya?
Olmuyor. Şu anda donmamız lazım mesela. Çünkü kış kıyafetleri de üstümüzde.
Ben iyi o zaman. Ben direkt şuraya çıkıp oturacağım.
Size bir yaparken. Tamam. Benim burada kimseye zararım olmaz.
Tamam. Harun 3 tane daha temel yapabilirsin istersen.
Tamam abi.
Ben duvarlara başlayayım. Gene onlar için de bayağı bir taş ve şeye ihtiyacımız var.
Biraz güzel bir bez yapalım ya.
Bu gene başlangıç
Yani
Zahmet öyle çok.
ya. İstersen 4'e 4 yapalım. Biraz daha geniş olsun.
Aynen bir tık daha. Az önceki çok bastı beni çünkü ya.
tamam ben alt basıyorum.
Tamam peki. Abi işte bugün de dedim ya, alnımın ortasından yedi psikopat beni.
Ya. Sen söyledin onu da. <laughs>
Ya bu civarda taş ne?
Abi hiç mi hissetmedin ya?
2, 3, 4, 5.
Taş buradaymış.
Hiç hissetmedim valla.
Çok ilginçtir o da ya. Oh bak ya ferah ferah olacak şimdi. Ne öyle.
5'e 5 çok büyük olacak ama neyse yapalım ya. Bir şey olmaz.
Güzel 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 güzel.
1, 2, 3,
Güzel güzel. Güzel güzel.
4, 5. Ha işte. Bu ne? Ağaç yüzünden mi yapmıyor acaba? Ağaç yüzünden yapmıyor. Buraya yapmıyor ya.
Heh, bak bak ferah ferah. Niye? Bu tarafa uzat sen de. Aa, o kısmında giriş olsun. Olsun.
O.
Hani bir şey yapamıyorum ben de adı ağaç kasayım ya. Odun. Ağaç değil odun.
Ben duvarları çevirmeye başlıyorum.
Çevir çevir.
Şu anda 4 tane yaptı. Taşım bitti. Gideceğim alacağım.
Bir de şu
Çünkü bende de 8 tane daha sırada. Yetecek büyük ihtimal duvarlar.
Yani 10 tane niye şunları bir alsana. Üstüne.
2 duvara daha ihtiyacımız var. Sonrası tavan.
Hırvatistan, İngiltere, Costa Rica şuraya bak ya ne kadar uluslararası bir oyun.
<laughs> Her memleketten insan var ya.
Sorma ya.
Sen duvar veyahut da tavan yaptın mı Harun?
Koyuyorum abi işte seninle beraber.
Ha koyuyor musun? Okey tamam süper. Fırın 540 tane taş. Gideyim bir tane fırın için taş toplayayım ben.
Biliyorsa daha iyi olur gibime geliyor.
Ilgar yatağa at abi sendeki de spawn point alalım da ne olur ne olmaz.
Aa hakikaten
Var burada ölüp var ya. Oy. Çıldır yani. Yatağım neredeydi benim? Heh. Bir kapı yapalım da. Ben huylandım. Tamam. Şu bir üst kapı vardı ama o... Aa, kutu yapmamız lazım.
Kutu ben yapacağım. Ben halledeceğim onu şimdi.
Ben demir kasayım geleyim hemen şuradan.
Kapı kapı kapı.
Yani kutu halledeceğim.
7 tane çivi istiyor ya. Evet. Base'i tamamladık. Şu iki tane sandığı daha yapalım. Değil mi?
Crunch.
Aa, bu ne?
Aynen.
Ha, sizin bu şeyler farklı.
Bizim action'lar aynen.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Pislik yapayım azıcık ben. <clears throat>
Büyük sandık için ne istiyor? 5 tane çivi, 15 tane şekillendirilmiş ağaç. Aldın mı sen buradan çivi Nil?
Hayır, ben çivi almadım hiç.
Allah Allah, niye bu kadar yavaş yapıyor ya? Daha da yavaşlıyor sanki. <laughs>
Ya bir şeye sormak lazım. Şu admine söylemek lazım. Biraz yükselsin ya.
İyi bu şey nerede?
Ne?
Bu ne ya? Aman bunu mu yaptın?
Sana ne be? Aa, kendi zevkime göre.
Bu dikenli duvarlar nereye koydun? Çekelim onları da.
Tilki yok ya.
Neyse.
Şey, base'in etrafına mı?
Yukarısına çekiyorsun ya abi hani çıkmasınlar diye işte.
Hmm. Nils, sendeki sandıklar farklı mı?
Ben sandık yapmadım ki, çivileri sen aldın.
Yok, hayır. DLC var ya sende.
Ha, DLC'de şey
Onlar sabit abi ya.
burada
Sandıklar.
Sabit, tamam.
sandık yok ya. Sandıklar sabit aynen.
Tamam.
Burada bize bir üst kat. Tatlım üstüne basılı tutsana buranın. Aşk yatağımız.
Gerçekten bayağı DLC uğraşılmış.
Bastın mı?
İyi de ben alamıyorum ki.
Bence bunu biraz daha geriye koy.
Alamıyor musun? Defol git o zaman.
Dur, şey mi yapayım? Alayım mı yatağı?
E, ya al, şey
Allah Allah yeter ya.
Aa, alamıyorum.
yapılmıyor abi. İki kişi yok bu. Tek kişilik yatak bu. Dev gibi yaptım ben.
Ha, DLC sende var diye büyük bir ihtimal sadece sen alıyorsun.
Tamam aldım. Aynen galiba. O zaman şuraya.
Ben ne yapacaktım? Ağaç kasacaktım. Taşınmayı başardık. Ölmeden. Dünya kadar olayla. En azından videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Conan Exiles Efsanesi tekrardan başladı. İkinci bölümle sizlerle birlikteydik. Daha önceden izleyen arkadaşlarım biliyorlar.
Yeah.
Nil ve Harun'u. Gamer karı koca.
Hı hı.
<laughs>
<chuckles>
Yine döndük dolaştık Conan'dayız. Gene böyle güzel maceralar yaşayacağız diye düşünüyorum. Tekrar teşekkürler izlediğiniz için. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu videonun altında da Discord adresimi bulabilirsiniz. Merhaba demek istiyorsanız ben orada olacağım. Aynı zamanda Instagram adresim de var. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.